Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün de babamla P K X'de oynuyoruz. Şimdi babamla evi yaptıracağız. Bugünlük çok şey yapacağız.
Evet, bu evi ben yapacağım. Nereden başlıyoruz Emir Bey?
Burayı evin içine giriyoruz ve ev tuşuna basıyoruz. Şuna ve buradan mobilyalardan hangisi koyacağım?
Evet. İlk mobilyamı seçiyorum. Şu renkli buzdolabı çok hoşuma gittiği için buradan renkli bir buzdolabı almak istiyorum. Şunu.
Şu
Evet, onu beğendim. Onu paramla almak istiyorum.
iki bin. iki bin lira.
iki bin lirayla alıyorum.
Babayı
Evet, iki bin liraya aldık.
niye oraya koydun?
Oraya koymayacağım. Dur şu ilk önce.
Dur onu.
Hı. Nereye koyayım onu?
Hı. Şuraya koyma.
Duvara yapıştırdık.
Bunu.
Evet.
Şöyle.
Şurası, şu köşe iyi, evet.
Şöyle.
Evet, beğendim orayı. Tamam. Evet, buzdolabımız tamam.
Şu bunun yazsın mı?
Fırın yok, parayla almayalım fırını. Fırını uygun.
Şu. Bir musluk da lazım sağ.
Şunu almak istiyorum. Evet, fırını götürüyorum. Bir dakika.
Ona değil.
Tamam.
Baba.
Dur, fırını aldık. Bir de musluğu da alalım.
Dur dur.
Dur, bir dakika.
Dur, işim var, onları silmemiz gerek.
Bir dakika, musluğu da alalım.
Baba onları silmemiz gerek.
Hangisini?
Arkadaşlar onları silmemiz gerek. Şunu.
Bunu nasıl taşıyacağız?
Dur. Kutu de. Geriden yapmamız gerek. Oraya geriden gitmen gerek şimdi çünkü yanlış.
Mutfak eşyaları. Fırın.
Ve şunlardan kaydı istediğini.
Hmm, tamam.
Ondan olması güzel onu şuraya koy.
Tamam. Tamam. Şimdi anladım. Evet.
Ve sonuç.
Tamam. Onun yanında kalsın. Evet. Tamam. Çok güzel. Bunu yaptık. Şimdi
Musluk.
ha, e,
O kutu kutu şu an.
evet. Şimdi musluğumuzu alalım.
Sonra bu kutu.
E, musluğum da bu olsun. Şöyle musluğum cam kenarında olsun. Şöyle buzdolabından biraz uzakta olsun.
Ee,
Alma. Alma çarpıya bas.
evet, çarpıya basıyorum. Musluğum da tamam. Ee, başka ne var burada?
Mısır patlatmak için şuna bir.
Olabilir. Mısır patlatmayı çok severim. O yüzden mısır patlağını da şu kenara koyuyorum. Yok.
Hayır, direkt yapma. Şöyle yana çevir.
Hı.
Şuradan ya.
Tamam.
Buraya koy.
Evet, beğendim. Biraz yakın olsun ya, göreyim ben bu. Şimdi ee, en sevdiğim
Evi boyayabilirsin.
boyama nerede? Hmm.
İyi, dışarıya bir şey koyalım. Buradan ceceye neyi koymak istersin?
Parayla almak istemiyorum çünkü paramız gitmesin. Şu ağaç sevdim. Şunu çevireyim biraz. Çok güzel. Tamam, beğendim. Böyle de güzel. Tam kapımın önünde. Bunu da almak istiyorum. Ee, tamam, bunda bir tane alabiliyormuşuz.
Hayır, can istersen ağaç satın alabilirsin.
Tamam, satın almak istemiyorum. Şimdi nerede kaldı? Ne yapıyoruz?
Şu ağacı da değiştirebilirsin. Şu ağacı değiştirebilirsin. Şu.
Evet, ağaç güzel olmuş işte.
Bu ağaç değil ki. Dur. Şu ağacı değiştirebilirsin. Şu.
Şimdi ben evin içine girmek istiyorum. Eve nasıl giriliyor? Nasıl olmuş bakalım mutfağımıza. Bugün mutfak, yarın oturma odası. Mutfağımız nasıl olmuş bir bakalım. Evet, mutfağımıza gidiyoruz şu an. Yolumu karıştırdım. Dur.
<coughs> Yukarı çıkıyor.
Aşağı mı ineceğiz?
Aşağıda mı?
Mutfak aşağıda mı?
Evet.
Tamam, şu mutfağa inelim. İndir bizi mutfağa. Robocop. Nasıl olmuş mutfağımız? Eksiğimiz var mı bakalım. Buzdolabımız burada. Fırınımız burada. Ee, başka neyimiz var? Evet.
Musluğumuz.
Hadi
Musluğumuz da burada. Evet. Başka?
ve şunu yapayım.
Mısır patlağımız da var. Evet. Arkadaşlar
Bir sürü şunu yapacağım.
mutfağımız, fırınımız, bir de şeyi göster Emir.
Ne?
Ee, lavabomuzu.
Lavabo.
Evet, mısır patlağımız, lavabomuz. Eksiğimiz varsa bize yazar mısınız? Mutfağa başka neler konulabilir? Sizden yorum bekliyorum. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Aa, bunu ters koymuş.
Evet, onu düzeltelim. Ondan sonra iyi akşamlar diyelim arkadaşlara. Sen de iyi akşamlar söyle.
İyi akşamlar. Durmuyor. Aa, bye bye. Bye bye. Hadi.
Bay bay.